En iyi Roblox.
Dünyanın en iyi oyunu.
O zaman başlayalım.
Looks like you lost another one.
Hazır mısınız?
Roblox, Roblox en iyi oyun.
Roblox, Roblox.
Mükemmel oyun. Roblox çok iyi oyundur.
Herkes onu seviyordur.
Roblox Pro'dur.
Herkes çok güzel diyordur.
Binlerce kişi oynuyordur.
Onu sevmeyen yoktur.
Mega Pro gibidir.
O herkesi dövendir.
Hiçbir zaman yenilmez. O herkesi dövendir. Roblox'u ilk oynayan kişi benim.
Benden kaçışı yok.
Yok yok. iki bin yirmi üç.
Eymen Ömer.
Roblox hesabım çok zengin.
Takılıyorum her gün Roblox'ta.
Her yerde macera var.
Keşfedecek çok şey var.
Dans eden dinozor ve kurbağa.
Gel sen de oyna. Dırıdı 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 dırıdı.
Görüşürüz kankalar.